Mesleğiniz icabı binlerce cenazeye şahitlik ettiniz. Sizi en çok etkileyen olay nedir? Hocam, ölenlerin kıyafetleri ne yapılmalı? İnsanlar mezarlıklardan bile çekinirken gasilhanelerde görev yapmak size zor olmuyor mu? Birine küs olarak ölmekten çok korkuyorum. Kimsesiz insanların cenazeleri nereye gömülüyor?
Ali Varan cenaze imamıyım. Bir gün Gazze'li Doktor Ahmet diye ülkemizde görev yapan birinin cenazesine şahitlik ettim. Malum yedi Ekim Gazze olayları başlayınca ailesinin tamamı Gazze'de olan, kendisi de istiyor ki Gazze'ye gitsin ama bir türlü gidemiyor. Ve şunları yazıyor. Allah'ım, ben şahitlik ediyorum ki Gazze'de nice güzel insanlar Mescid-i Aksa için şehit oluyorlar. Bizlere de böyle güzel günlerde şehit olmayı, ruhumuzu teslim etmeyi nasip et diye bir duasını sosyal medyasında paylaşıyor. Ve bu Doktor Ahmet sabah namazından sonra vefat ediyor. Bunu arkadaşları cenaze esnasında bana anlattılar. Cenazeyle görevli imam olduğum için. Ve daha ilgincini söyleyeyim. Aynı gün Han Yunus şehrinde bir saldırıda bütün ailesi de şehit olmuştu. O gün o kadar çok etkilenmiştim ki Doktor Ahmet'in cenazesinden. Şunu söyleyeyim, biz mezarlığa gittik defin işlemleri için. Ee, yanında bütün işlemler boyunca dört tane arkadaşı varken mezarlıktaki bütün insanlar diğer cenazelerin yakınlarını sanki o gün Doktor Ahmet'in e, oraya defin edileceğini biliyormuşçasına, herkes o manevi duanın havasını almışçasına onun mezarına koştular. Orada çalıştılar, onun toprağına attılar ve onun için herkes amin dedi, ellerini açtı. Ben böyle ulvi bir ruhun Cenab-ı Allah'a yolculuğuna şahit ettim. Cenab-ı Allah öyle bir aşkla bizlere de ruhumuzu teslim etmeyi nasip eylesin. Gasilhaneler gerçekten birçok hazin tabloya şahitlik etmiş ve gözyaşlarıyla yıkanmış yerlerdir. Hatta bir gün böyle bir şey yaşadım. Ee, erkek çocuğunu on beş yaşında kaybetmiş bir anneye şahitlik ettim. Kendisi içeride yıkanan oğlunun yanına giremediği için dışarıda gasilhanenin duvarına adeta sarılmış ve duvarı okşuyor. Oğlum, yavrum ben buradayım, korkma, seni görüyorum, kokunu alıyorum diye kendisini teselli etmeye çalışan, gözyaşlarını kalbine akıtan bir anneye şahitlik ettim, gördüm onu. Ve genç kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Annelerimizin kalplerinde, gönüllerinde okyanuslar kadar, dünyalar kadar şefkat ve merhamet yerimiz var. Ne olur daha fırsatımız varken onları sevelim, sevilelim inşallah.
Evet, bu cenazeler bizlere geliyor, morga alınıyor. Resmi olarak bunların yakınları ve aileleri aranıyor. Bir ay süreyle morgumuzda bekliyor. Yakınları bulunmadıktan sonra bunlar e, kurumun resmi olarak belirlemiş olduğu kimsesizler mezarına defnediliyor. Bu konuyla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Bir gün bir cenazeye şahitlik ettim tekrardan. Bu cenazenin e, evlatlarından kimse yoktu. Ama yakınında üniformalı bakım evinde görevli bir kardeşimiz vardı. Sordum, sen bu cenazenin neyi oluyorsun? Dedi ki ben bu cenazenin akrabası falan değilim ama hocam ben görevliyim bakım evinde. Bu cenaze bizde vefat etti. Biz yakınlarını, evlatlarını aradık. Bunlar bizlere gelemeyeceklerini söylediler. Resmi olarak siz ilgilenin, defin yapın, masraflarını biz üstleniriz dediler. Bu cenazeyi define götürürken ben, şoför arkadaşımız ve bakım evinde görevli hizmetli kardeşimizle beraber cenaze namazını kıldık ve defin yaptık. Ve o görevli arkadaşım şunları söyledi. Hocam bu cenazenin çocukları var, hayattalar. Ve bunların bir tanesi dekan, bir tanesi profesör, bir tanesi bir şirketin C E O'su. Ama maalesef hiçbiri babasının cenazesinde bulunmadılar ve gelmek istemediler. Ölen kişilerin kıyafetlerini gasilhanede bir makas yardımıyla üstünden kesip atıyorlar. Bunları giymek uygun değildir. Ama evde kalmış olan kıyafetleri temizse, bir hastalığa bulaşmamışsa bunlar temizledikten sonra bir ihtiyaç sahibine verilebilir, kullanılabilir. Bu konuyla ilgili bir hadise yaşadım, onu anlatmak istiyorum. Bir gün bir cenazeye giderken cenazede malumunuz cenaze namazı kılınmadan önce evin önünde helallik alıyoruz. Helallik almak için bir evin önüne gittik. Binadakilerin aşağıya inmesini bekliyoruz. Bütün komşular hazır ama ev ailesinden birileri gelecek, onları bekliyoruz. Gelenler ellerinde vefat etmiş babalarının bütün kıyafetleri, bastonu, ne varsa hepsini toplamışlar. Helaliye gelmeden önce onları alıp çöp konteyner yanına bıraktılar ve helallik almaya geldiler. Bu esnada yanımda olan kişilerden birçoğu mırıldanmaya başladı. Eyvah Mehmet Efendi dediler. Cenab-ı Allah sana böyle bir düzen, böyle bir ölüm nasip etmişken senin ailen seni şimdiden silmeye başladı. Bunu da her hatırladığımda gerçekten çok duygulanırım. Cenab-ı Allah'ımız bizlere hayırlı nesiller, evlatlar bırakmayı nasip eylesin.
Evet, malumunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir Müslümanın Müslüman kardeşine üç günden fazla küs olmasını yasaklamış. Bir gün yaşlı bir amcanın defn işlemlerinde bulunuyorum. Bu yaşlı amcamız abisiyle altmış yıl boyunca küs kalmış. Abisi doksan küsür yaşında kabri başına geldi. Kardeşim nerede diyor. O gün oradakiler kardeşini gösterdiler kendisine ama kardeşine sarılamadı. Kardeşinin toprağına, kabrine sarıldı. Eyvah diyor, yazıklar olsun bana diyor. Neden bugüne kadar küs kaldım diye hüngür hüngür ağlıyordu. Ben küs olan bütün kardeşlerime şunu tavsiye ediyorum. Ne olur barışmak için ölüm gününü ve ölmeyi beklemeyin.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, yol ayrımlarıyla dolu bir dünya hayatı yaşıyoruz. Ölüm muhakkak hepimizin başına gelecektir. Minarenin kapısı her birimiz için bir gün açılacak, selamımız okunacaktır. Ve böyle ölüm yolculuğu bizler için de başlamış olacaktır. Bir hak dostu şöyle buyuruyor. Öyle bir yaşayınız ki İslam'ı, tanıyınız ki Rabbinizi, Kur'an'ı, peygamberinizi, siz vefat ettiğiniz zaman arkanızdakiler şöyle desinler. Eyvah bir güneş söndü, eyvah bir yıldız kaydı desinler. Cenab-ı Allah'ımız bizlere de böyle ulvi bir hayat yaşayarak emaneti teslim etmeyi nasip eylesin.